Bu kadar yoğun gündemin yanında bu kadar BIST 100 endeksini takip ediyoruz. Son halka arzlarımızdaki tavan serilerini, tavan bozmaları, el değiştirme oranlarını takip ediyoruz. Bir de yeni halka arzımızda bugün talep toplamalarda son gündü. Biz de başvurumuzu yaptık. 100 lot olarak 1700 TL'lik. Durukan şekerleme saat 1 itibariyle başvuru süreci bitti arkadaşlar. 17 TL fiyattan 100 lot başvurumuzu yaptık. Durukan şekerlemede sonuçlar bugün akşam 18.15'te zaten dağıtımlar gerçekleşmeye başlayacak. 18.30'da dağıtımlar yapılmış olacak. Bugün akşam netleşecek. Biz de buradan sizlerle kime kaç lot düşmüş? Hani daha önceki tamam eşit dağıtımlar gibi herkese eşit lot mu düşecek, yoksa az başvuru, az talep olacak da az başvuru yapanların lotları çok başvuru yapanlara mı gidecek? Bunu hep beraber göreceğiz. Durukan şekerleme DURKN kısa koduyla başvurumuzu yaptık arkadaşlar. 17 TL fiyat, tamam eşit dağıtım. 722 milyon TL bir halka arz geliri vardı. Bu gelirin %15-20 kadarını borcu ödeyecekti ne yazık ki. Bütün kurumlardan başvurumuzu yaptık. Bazı arkadaşlar yorumlar yazmışlar işte biz başvuru yaptık ama fonumdan kesildi. İşte Ziraat Bankası başvurumu kabul etmedi. Özellikle dün ilk başvuru günü başladığında İş Bankası'nda dışarı atma durumu vardı. Biz de başvurumuzu yaptık. Bunu ekran görüntüsü olarak sizlerle paylaştık. Son halka arzlarda tavan serisi güzel gidiyor. Özellikle gıda sektörünün son halka arzlardaki kazancını bir önceki videomuzda paylaşmıştık. Gıda sektörü daha iyi gidiyor daha doğrusu. Umuyoruz halka arzlara gelen, yeni gelen Durukan şekerleme gibi şirketlerde şöyle en az 7 tavan, 6-7 tavanları görmeye devam ederiz. Son halka arzlarımızda tamam Cem Zeytin 3. tavanda bozdu ama karı bir miktar yüksekti. 450-500 TL kar bıraktı. Özellikle ortalamada alanlar, daha yüksek alanlar daha fazla para kazandı tabii ki. Denizcilik, Özata Denizcilik altın 5. tavana kadar gitti. Ama bunlar tamamen eşit dağıtım değil tabii ki. Durukan şekerlemede daha güzel performans izleyebiliriz. Akşam sonuçlar gelince buradan sizlere de paylaşacağız. Tabii ki arabanın içinde olmayacağız o zaman. Evimizde oluruz inşallah. Özel sektör ne yaparsınız? Biz buradayız arkadaşlar. Görüşürüz.